Şuraya bir mavi ay logosu mu yapsak?
Ya bence bu masayı da maviye boyayalım.
O iş bende.
Arkadaşlar, Mavi Ay logosu, masa iyi de bu kapısızlığımız ne olacak?
Şunu dışarı alırız, kapının önüne koyarız. Arkasını da söktüm mü alın size gizli kapı.
Ya süper. Odamız hazır işte.
Ha, sayılır. Bir de bunları dışarı atmamız gerekiyor ama kimsenin de görmemesi gerekiyor. Ne yapacağız?
Azar azar taşırız ya, ne olacak?
10 kere gir çık yapamayız.
Tek seferde hayatta çıkaramayız.
Görev imkansız arkadaşlar.
Antrenmanda görüşürüz.
Ah, abi harika değil mi ya? Zor bir iş mi var? İskender hemen halleder. Süper ya!
Evet. Çok şanslısınız ha. Cilala parlattan mavi boya arttıydı. Bunu kullanırsınız. Evet.
Asıl sen bizi çok sevdiğin için şanslıyız Saniye Ana.
Ay senin ne ağzın ne diyor öyle ya? Kurban olurum ben senin ağzına ya. Yalnız biraz acele edek de çocuğum. Refika cadısı benim telefonuma uygulama yükledi ya. Şimdi arar depoda bunca zamandır ne yapıyorsun der.
Sağ olasın Saniye Ana.
Ha? Abo, Refika cadısı geliyor. Sesini duydum. Sen saklan saklan saklan.
Saniye Ana!
Ay bir küçüğümüş daha beter. Saklan yavrum. Ne yapıyorsun?
Asıl sen ne yapıyorsun?
Her taraf pislik içinde, şuraya bak ya. Her yer böyle toz, bulut, pislik içinde ya. Ben buraları temizleyeyim. Vallahi ben de bıktım ya. Kaç git kızım, kaç git kendini kurtar. Sen de hasta olursun vallahi bak ya.
Şimdi ben sana mavi ayı gördün mü diye soracağım. Sen de bana
Yok vallahi ben hiç görmedim kuzucuğum.
diyeceksin değil mi?
O neydi kız? Kız aynı beni yaptın ya sen. Tebrik ederim seni yavrum. Ne kadar güzel taklitçilik yapayım. Aynı ben. He ben de öyle diyecektim. Ben görmedim.
Bak Saniye Ana, sana diyeyim. Biz öyle ya da böyle mavi tavukların gizli planlarını öğreneceğiz. Ve eğer senin onlarla işbirliği yaptığın ortaya çıkarsa çok fena bozuşuruz.
Senin ağzın ne diyor öyle yavrum ya? Gerçekten bozuşacağız ama bak şimdi ha. Ben hiç onlarla işbirliği yapar mıyım sence?
Saniye Ana.
Efendim kuzucuğum.
Gözüm üzerinde.
Çık yavrum çık. Yemin ederim var ya bu kızın içine 70 yaşında bile huysuz yaşlı bir nine kaçmış ha. Hadi gidelim. Benim arkama saklan sen. Yavrum sendeki bu sakinlik niye acaba ya biraz? Tamam. Koş git. Koş. Oğlum koşsana niye bekliyorsun?